Fatih'in yeri. Evet, hoş geldiniz cümleten. Evet, böyle bir kilo dilimiz var. Burası olduğu gibi iki yüz elli lira ister. iki yüz elli. Yaz bunu Özgür. Bunu Fatih yaz karşısına. Ya da beni yazsın. Beni yaz. İki kilo da yapsana abi. Evet, burası da iki yüz elli lira isteyen. Yaz Özgür bana da. Ne diyorsun Mustafa abi?
Üç uğraşmayalım.
Al Serkan.
Bunu da çekelim. Kilosunu yazsın oraya. Yok. Uğraşmayın bir daha abi. Burası üç kilo yazsın.
Yoksa iletişim yaz. Televizyon. Evet. Devam et Özgür. Fatih. Özgür bir kilo yüz elli gram lira kabul. Evet, bir kilo yüz elli gram mırmır kabarı taksi arkadaşlar. Burası olduğu gibi yüz seksen lira.
Yaz.
yüz seksen geldi, seksen beş geldi, doksan geldi, doksan beş, iki yüz geldi. iki yüz. Yaz abi peşin buna.
iki yüz altı.
Buyurun. Al işte.
Özgür dokuz gram mırmır lider. Evet, dokuz gram mırmır lider gibi bir tane granyoz var arkadaşlar. Burası da olduğu gibi yüz kırk lira. yüz kırk. Peşin yaz abi buna da.
yüz kırk. Arkanda.
Evet, yüz kırk.
Hadi.
Buyurun. Al abi.
Evet, bir kilo yüz elli gram yüz altmış lira burası da isteyen. yüz altmış. Yaz peşin abi.
yüz altmış Mehmet.
Al abi sen. yüz altmış.
yüz altmış.
Tamam evet. Tamam estağfurullah. Sen malı al, elli geliyor.
Özgür iki kilo yaz bakalım. Evet, iki kilo buranın üç yüz yirmi lirası var. üç yüz yirmi.
Buyur.
Buna iki kilo
Bak karşına bak bak.
var mı böyle bir kilo?
Kim bu?
Tamam, bunu yazdım.
Tamam.
Evet, bir kilo yüz gram yüz altmış lira burası da.
Yaz.
yüz altmış, yüz altmış beş geldi, yüz yetmiş geldi, yetmiş beş geldi. Yaz abi yüz yetmiş beş buna da.
yüz yetmiş beş Mehmet.
Buyurun.
Evet, aynı bir kilo yüz gram buraya yüz altmış geldi. yüz altmış beş geldi, yüz yetmiş geldi, yetmiş beş geldi. yüz seksen geldi.
Buyur abi.
yüz seksen peşin yaz abi buna da.
yüz seksen.
Evet. Evet, yüz seksen kimin abi? Al vereceğim.
Evet, bir kilo yüz elli lira burası daha isteyen. yüz elli, yüz elli beş geldi, yüz altmış geldi.
Yaz.
Buyurun.
yüz altmış beşin yaz abi buna da.
yüz altmış al.
yüz altmış var abi. Buyurun. on lira çıkarım mı?
on lira.
Yaz bir kilo. Evet, bir kilo yüz elli lira lidaki isteyen.
Tamam, çıkarsa ben elli vereyim, çıkmazsa kırk vereceğim.
yüz elli. Peşin yaz abi buna.
yüz elli.
Peşin peşin geliyor, ver.
Üstünü yaz abi. Şöyle yapsana abi.
Tamam mıyız? Tamam. Tamam.
Al bunu.
Kaç bu?
yüz elli.
yüz elli. Al şunu. Evet, elli geldi.
Yaz abi. Evet, iki kilo buranın üç yüz lirası var. üç yüz on geldi. üç yüz on, üç yüz yirmi geldi.
yirmi yaz.
Yaz abi.
Adliye.
üç yüz yirmi altı yaz.
Evet arkadaşlar, balık temizlenir. Ne abi?
Evet, bir kilo yüz gram yüz altmış lira burası daha isteyen.
Yaz, yaz, yaz.
yüz altmış, yüz altmış beş geldi. yüz yetmiş geldi. Yaz abi. Evet, bir kilo yüz elli gram yüz altmış lira burası da. yüz altmış beş, yüz yetmiş, yetmiş beş geldi. Yaz peşine abi burada yüz yetmiş beş.
yüz yetmiş beş.
Buyurun.
Bir buçuk kilo.
Dayıcım al yirmi beş lira.
Yaz abi. Evet, bir buçuk kilo buranın iki yüz kırk lirası var. iki yüz kırk. Hocam ona, ona da şey yaz. Fatih yaz abi.
Sana gelene ben gelirim şuraya. Aldım.
Evet, bir kilo yüz gram yüz elli lira burası daha isteyen. yüz elli, yüz elli beş geldi. Yaz peşine abi ona da.
yüz elli beş evet.
Senin mi amcam? Al.
Evet, bir kilo ağır ağır yüz elli lira burası daha isteyen. yüz elli beş geldi. yüz elli beş ver abi yukarıya ondan.
beş lira varsa çıkar.
yüz elli beş yukarıdaymış.
Evet, bu yüz elli beş kimin?
Evet, bir kilo levrek palas üç yüz lira burası levrek isteyen. üç yüz.
Yok, ben bir şey almadım sana.
Yaz abi.
Yaz abi buna iyi. O bir, bir kalem çıkarız abi. Evet, iki kilo yüz gram buraya üç yüz geldi. üç yüz, üç yüz on geldi, üç yüz yirmi geldi, otuz geldi. Veli yaz abi bunu.
Beni vereyim. Al vereyim.
Özge bir kilo yüz elli gram. Evet, bir kilo yüz elli gram. Kabali takisi bir tane dili var arkadaşlar. Bir tane kopası içinde. Burası olduğu gibi yüz yetmiş lira. Kabali takisi isteyen. yüz yetmiş, yüz yetmiş beş, yüz seksen geldi. Yaz abi yüz seksen beş.
yüz seksen.
Açık abi sen değil mi?
Muhtar sarı yaz.
Tamam. Tamam. Tamam hadi sen
Bir kilo üç yüz elli gram yaz Özge. Evet, bir kilo üç yüz elli gram üç yüz yetmiş lira burası demek isteyen. üç yüz seksen geldi. dört yüz geldi. on geldi. Yaz abi dört yüz on buna. Peşin.
Evet dört yüz on.
Evet babacığım.
Bir kilo üç yüz elli gram. Evet, bir kilo üç yüz elli gram buraya üç yüz yetmiş geldi.
Abi boyuna göre değişiyor. Hep aynı olmuyor bu.
Yaz abi.
Sen de balığı al abi. Unutmayalım. Al sana yirmi lira. Estağfurullah. Tamam.
Özge iki.
Kime gitti balık?
Özge iki kilo dokuz. iki kilo dokuz gram. Kalan bir tane dili var. iki kilo dokuz gram buraya sekiz yüz yetmiş lirası var. Yaz abi buna da iyi. Özge bir kilo yüz gram. Zargana değil. Güzel. Evet, bir kilo yüz gram zarganası dili Lidax arkadaşlar. Burası da olduğu gibi yüz yetmiş lira. yüz yetmiş.
yüz elli.
Düşmez abi, balığımız yok. yüz yetmiş var mı arkadaşlar buraya? Kaldır abi. Nerede onun şey abi? İzzet değil mi o İzzet? İzzet olacak.
Salih Salih.
Komutan Salih o ya.
Komutan Salim miydi o? Tamam pardon.
Bir kere farklı.
Fatih mi abi?
Var var yazı var.
Fatih ya.
Yaz Özge bana Fatih yaz. Evet, bir kilo değil iki yüz lira değil isteyen.
Yaz.
iki yüz. Veli yaz abi.
Al böyle abi.
Bunlar beş altı.
Al abi.
Yedi bey geldi.
Evet, bir kilo değil üç yüz lira değil isteyen. üç yüz geldi, üç yüz. Yaz peşin abi.
üç yüz. Var var.
Buyurun. Serkan şunu alsana.
Yaz Özge bir kilo daha.
Serkan.
Evet, aynı bir kilo üç yüz lira var isteyen.
Abi isim neydi? Kim? Tamer mi?
üç yüz.
Ne kadar Osman kulağım duymuyor.
Tamer.
üç yüz abi. Yaz Veli abi buna da.
Kaç abi? Kimin bu?
Veli abi.
Yazayım bana bir tane.
üç yüz abi dedi abi. altı yüz gram Özge. Kalabilir. Evet, altı yüz gram iki yüz elli lira boş levrek isteyen. iki yüz elli yaz abi buna iyi.
Bir tane.
altı yüz elli gram lütfen yaz Özge.
Cam gibi diyor.
Evet, altı yüz elli gram üç yüz lira boş lütfen isteyen.
dört yüz elli yaz.
dört yüz elli geldi direkt. beş yüz geldi. Ver abi beş yüz.
beş yüz.
beş yüz abi lütfen.
Lastiğe bir çay değil mi?
Pardon.
Çekme abi.
Ha.
Abi bir kilo yedi yüz elli gram yaz. Evet, bir kilo yedi yüz elli gram sarı kanat istavrit altı yüz lira burası.
Buyur abi.
altı yüz geldi, altı yüz. Beraber misiniz? Yaz abi altı yüz peşin buna da.
Evet, altı yüz sarı kanat abi.
Yap, yap.
üç yüz elli gram.
Kimin abi?
Bir dedim ki ben de ya.
Evet, üç yüz elli gram dil yaz arkadaşlar, seksen lira burası böyle. Bir porsiyonluk. seksen. Yaz beni buna da.
Ver ya koy.
Ama abi seksen lira.
dört dört. iki yüz daha vereceğim dayı.
Dur kalamar abi. Evet, üç yüz gram kalamar, yüz elli lira kalamar isteyen.
Yaz abi.
yüz elli, yüz altmış, iki yüz geldi, on geldi, yirmi geldi. iki yüz yirmi. Yaz peşin buna da.
Kaç abi?
iki yüz yirmi abi.
iki yüz yirmiymiş abi.
Osman Bey.
Benmiş.
Beni.
Ha, tamam bir. Evet, bir kilo iki yüz gram kefal, yüz lira burası kefal isteyen.
yirmi var, yirmi de ver bana, yüz vereyim sana.
yüz. Kaldır abi.
iki yüz yirmi değil mi bu?
Tabii. Duymadım seni.
Bir tane ver dayıcım. Tamam.
Nusret mi abi? Nusret yaz abi.
Özge al şunu abi.
Abi koy işte, topa koy yanına abi. Abi, efendim abi.
Sizin yüz elli beş duruyor burada.
Umut abi. Umut.
Vereceğim sen.
Ne? Yok. Çıkar abi.
Bir kilo üç yüz gram. Evet, bir kilo üç yüz gram lidakis topal arkadaşlar, yüz elli lira burası. Topal lidakis isteyen. yüz elli ver abi.
yüz elli.
Evet, yüz elli abi.
Bir kilo üç yüz gram yazıyor. Evet, bir kilo üç yüz gram topal yüz altmış lira topal isteyen. yüz altmış.
Var ya.
Yaz peşin.
Bana iki kilo yapar Osman.
elli lira abi.
Efendim?
İki kilo. İki, iki kilo yapar bana.
iki kilo.
yüz altmış en son. Kimin de abi?
Evet.
İki buçuk olur mu?
Yok fazla gidiyor.
Evet, iki kilo yüz gram yazıyor. Evet, iki kilo yüz gram buraya iki yüz seksen geldi. Yaz abi.
Kaç para?
iki yüz seksen.
iki yüz seksen baba.
yüz seksen.
iki yüz.
iki yüz seksen.
Daha çok ama.
iki yüz seksen abi.
Bak yukarıda abi.
Yaz peşin abi bunu.
Kaç para ya?
iki yüz seksen yukarıda.
iki yüz seksen.
bir kilo altı yüz elli gram yaz.
Abi arkada abi. Dayıcım.
bir kilo altı yüz elli gram iki yüz lira olsun dayı. Ver dayıya bakalım hadi.
Onu alayım.
Abi yirmi lira vereyim.
iki yüz lira Mehmet.
iki yüz lira var abi.
Burası burası. Ben bir daha alırım.
Üstü yaz abi.
Onlar büyük mü?
Büyük mü abi bunlar? sekiz yüz elli gram.
Ben bir defa gidiyorum.
Evet, sekiz yüz elli gram iki yüz elli lira bunu isteyen. iki yüz elli, iki yüz altmış geldi, iki yüz yetmiş geldi.
üç yüz lira yaz.
üç yüz geldi, on geldi.
yirmi yaz.
yirmi geldi, otuz geldi.
Ver babaya.
Yaz peşin abi üç yüz abi.
Evet, üç yüz otuz.
Yaz bakalım üç yüz abi.
Dur abi.
Özge bir kilo iki yüz elli gram yaz.
otuz da aşağıda ver.
Evet bir kilo iki yüz elli gram üç yüz lira burası mırmır isteyen.
Yaz.
üç yüz.
Tamam bak otuz burada.
Yaz bakalım buna da. Vereceğim mi?
Yapacağım.
Atacakmış bu da abi. Özge.
Dayıcım sana yüz lira vereceğim.
sekiz yüz elli gram.
Buyur sağ olasın.
Evet sekiz yüz elli gram kabarı dakisi bir tane granyozu var arkadaşlar.
Yine de bakayım da fazla olma. Ha bak buradaymış. Hayır olmaz olmaz.
Burası da olduğu gibi yüz kırk lira böyle kabarı isteyen. yüz kırk. Peşin yaz abi buna da.
Aklına bir şey gelmedi.
yüz kırk Mehmet al. Arkanda bak, arkanda.
Yüz mi?
Maske,
Evet.
Buymuş abi.
maskeli arkadaş.
Tamam.
Yaz bakalım bir kilo yüz gram. Evet bir kilo yüz gram yüz altmış lira burası da kabul.
Yaz.
yüz altmış, yüz altmış beş geldi.
Buyurun.
yüz yetmiş, yüz yetmiş beş, yüz seksen geldi. Ver abi yüz seksen.
yüz seksen.
yüz seksenmiş abi.
Maşallah, maşallah yanıyor.
Evet daha delisi arkadaşlar. bir kilo yüz gram yüz yetmiş lira burası da.
Özgeciğim al abi.
yüz yetmiş, yüz yetmiş beş, yüz seksen geldi.
Buyur abi.
iki yüz lira yaz.
iki yüz geldi. iki yüz. Afacan yaz abi.
Afacanmış.
Hocam balıkçı geldi.
Şaşırdı bu lan. Bu yürek yedi afacan
Afacan
Ne yedi bu ya?
diye.
şov yapıyor.
Vay. Özge bir kilo yüz gram yaz. Evet bir kilo yüz gram iki yüz elli lira burası. iki yüz elli yaz peşin abi. Gel gel.
Evet iki yüz elli abi. Kabalı mabalı.
Evet dördü bir kilo üç yüz lira burası. Şifreye dönmüş bunlar arkadaşlar. üç yüz.
Tamam.
Yaz Bekçi Mehmet. Getir abi.
Ha.
İstemiyor musun?
Sağ olasın.
Ver bana ver.
Ver
Ver bana.
Ver babaya bakalım.
dedi buradan. Buradan bir ver ben de.
Benim yanımdaki alıyor, ben almıyorsam bak.
Al dayı.
Ne konuşuyor?
üç yüz lira.
üç yüz tamam.
Evet aynı dördü bir kilo üç yüz lira bunlar çipraya olmuş arkadaşlar.
Bak burada.
Ver bakalım üç yüz bana peşin abi.
Allah Allah, balığın gramına koyuyor ya.
üç yüz.
Allah Allah. dört yüz gram. Evet dört yüz gram yüz otuz lira burası.
Ha maşallah.
yüz otuz.
Kalmadı.
Niye param gidiyor?
Alma da yeter. Dede sen şunu bir tut. Tut şunu. Dede.
Komutan yaz Özge.
Yeter alma.
Yaz Özge.
Alma.
Evet dokuz gram arkadaşlar. Kabarı dakisi bir tane dili içinde. yüz kırk lira burası. yüz kırk, yüz kırk beş, elli geldi, elli beş geldi, altmış, altmış beş geldi.
Şuna bir iki poşet ver.
yüz altmış beş yaz abi.
yüz altmış beş kimin de abi?
Üstüne geç abi.
Abi onu söyleyeyim ben, ben bir şey demiyorum.
Bir kampanya yapalım. Yaz.
Tamam. Osman ne söylüyorsun?
Efendim? Evet.
Zargana mı ne var?
Onu istiyor abi zaten. Tamam. Evet, bir kilo lidaki yüz kırk lira burası lidaki isteyen. yüz kırk, yüz kırk beş geldi, elli geldi. Ver bakalım delikanlıya yüz elli.
Arkamda arkadaşlar, delikanlılar.
Dur abiciğim bekle.
Ver buna bonus verelim bakalım. Evet, dokuz gram bir tane ispoz var arkadaşlar, yanında bonus. Burası olduğu gibi yüz otuz lira lidaki isteyen. otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış, yüz altmış.
Tamam aynen.
Ver abi.
yüz altmış Mehmet. O kimindi?
yüz altmış var abi.
Komutan.
Arkada tek.
Evet, tek zargana kırk lira burası. kırk.
Buyur abiciğim.
İstiyor musun? Yaz buna git abi. Kim abi? Sabite geç bakalım. Evet, bir kilo yüz gram yüz elli lira burası daha isteyen. Son lidakiler. yüz elli ver abi.
Arkadaşlar son lidaki bunlar.
yüz elli abi. Tamam. Bir buçuk kilo yapabilir miyim?
Bir buçuk yapalım abi.
Bir buçuk kilo istek geldi.
Yaz Özgür bir, bir buçuk.
Buyur abi sen bunu.
Evet, bir buçuk kilo ağır ağır iki yüz otuz geldi buraya. iki yüz otuz ver abi.
Buyurunuz.
iki yüz otuz Mehmet al.
Tamam. iki yüz otuz geldi abi. İstek üzerine.
Evet, daha da güzel yüz elli lira burası lidaki isteyen. yüz elli, yüz elli beş geldi. altmış geldi. altmış beş burada Hasan abi. yüz yetmiş geldi. Ver abi yüz yetmiş.
yüz yetmiş. Mehmet yüz yetmiş. Son lidakiler arkadaşlar.
yüz yetmiş kimde? Al abi.
Evet, sekiz yüz elli gram yüz otuz lira burası son lidaki. otuz beş geldi, kırk geldi, kırk beş geldi. yüz kırk beş geldi abi buna bakalım.
Abi otuz.
yüz kırk beş. yüz kırk beş. Al abi.
dört yüz abi. Evet, dört yüz gram buraya yüz geldi, yüz.
üç yüz abi.
Apacan yaz abi buna da.
Koy bunu.
Umut Özgü o.
üç yüz. yüz elli beş, yüz kırk beş.
Ver.
Bu da senin abi.
Evet, bir kilo iki yüz gram yüz lira burası kefal isteyen. Ver abi yüz.
Kaç abi?
yüz dedik abi.
yüz lira.
yüz düz abi. Kimindi?
Evet, dili içinde bir kilo ağır ağır yüz lira burası da. yüz geldi, yüz beş geldi. yüz on geldi.
Bitti abi.
Bir kalmadı abi.
yüz on yazıyoruz abi.
Bir tek kefal kaldı.
Yarın inşallah daha bol olacak.
Yap bakalım.
Evet.
Yaz bir kilo yap. Evet, bir kilo yüz gram yüz lira burası da. Var mı arkadaşlar? Yaz abi yüz lira.
yüz lira. Mehmet yüz lira bak karşında.
Kaç bu? yüz mü? yüz lira evet.
Evet, bir buçuk kilo yüz kırk lira burası. yüz kırk, bir buçuk kilo. Ver abi.
Ne bu?
yüz kırk dedik abi buna.
yüz kırk. Kimin abi yüz kırk?
Bir kilo yüz elli gram yüz lira burası da.
Al abi.
Poşet tamam.
yüz.
Abi bir saniye bak, ben şu anda parayla meşgulüm.
Ver abi.
yüz lira Mehmet.
Poşetle değil ya.
Al abi. Kaç? Bu da mı?
Şu, poş, şu poşeti arkadaşa versene.
Bu balık kaç?
Evet, bir kilo altı yüz gram yüz kırk lira burası da.
yüz abi. yüz kimin en son?
Arkadaşım.
Bura buran.
İstemiyor musun?
Bedava, bedava, bedava.
Sana verdim. bir kilo altı yüz gram yüz kırk. Ver bakalım arkadaşıma.
Kefalden başka balığımız kalmadı bekleyen varsa.
yüz kırk.
Onlar bak bakalım.
Arkadaşlar isteyene burada verelim.
Mehmet yüz kırk.
Topanımız var. Bir de kefalimiz var.
Sat bakalım oğlum.
Al.
on lira kimin?
Yani yüz lira kilo abi kefaller, isteyene verelim
Buyurun.
Mehmet şu poşeti ver şu arkadaşa ya.
burada.
Al abi.
Topanlar da yüz kırk lira abi.
Topan bunlar abi bunlar. Kefalin en kaliteli.
yüz yüz kırk arkadaşlar. İsteyene veririm kiloyla.
Bir kilo tart abi topan bana.
Efendim?
Bir kilo tart abi. Bir kilo topan tart.
Bir kilo topan abi. Yaz Özge izleyelim.
Osman bunların hepsini çeksene.
Şimdi tava, bunların ikisi de tava olur değil mi?
Abi bir kilo iki yüz elli gram oldu, olur mu? yüz yetmiş lira yaz Özge. Efendim abi?
İrisi, üç tane irisinden. Osman'ım tava değil mi onlar?
Evet, yüz
Mehmet abi istek var bana.
Tavada mı olur bu?
yetmiş en son.
Efendim abi, tabii abi.
İri olsun ama.
Kaç lira istiyorsun abi?
Üç tane iri.
Üç tane
İri olmaz.
Yağlı balık.
Bir, iki.
Var mı başka daha iri?
Abi hepsi aynı boy bunların ya, değişmez. Al şunu atayım sana.
Abi şunu al bakalım.
Özge yaz abi yine. Bir buçuk kilo yaz, iki yüz on lira.
Tabii.
Para bak ana, para, para.
Beni verir sana.
Bu da poşet verdim. Esnaf.
Al doksandan yazayım onu, çek abi.
Mehmet.
Seninki de mi abi? Kaç?
Bu, bu arkadaş.
iki yüz on. iki yüz on.
Efendim? Alacak mısın sen?
Balığımız burada abi.
Tamam, yarım kilo ayrı, sana ayrı hadi bakalım. Özge yaz beni.
Sen bunu al.
Yeter mi?
Özge dört.
Sen canın sağ olsun abi ya.
Yaparsın.
on lirana batmayın, sen canın sağ olsun.
Dur bakayım. Alo.
on lira düşmüş sana abi. Yok yok, doksan lira.
Tamam oldu. Başka istemiyorsunuz. Başka balık yok zaten.
Özge yaz üç yüz seksen lira. dört kilo kef kefal yaz bana. üç yüz seksen lira.
Hayırlı işler.
Al abi. Al delikanlı, sana iki tane ayırdım oraya bak.
Al öyle.
Kimin eşi mi bu? Benim mi?
Efendim abi. Ha koy abi.
Dur baban sıkıştırıyor ortalığı.
Osman abi yarım kilo al bak. Babacım bak.
Özge yarım kilo daha yaz bana. elli lira. Al sana bunu delikanlı.
Yarım kilo elli lira bu al.
Değil mi abiciğim?
Ver delikanlı ya.
Tamam, tamam.
Alamıyorum. Ver bakayım.
Kardeşime.
Al elli lira.
Aldık elli lira.
Arkadaşlar bir tek topanımız kaldı. Mehmet gel bakalım bir tane sigara Allah aşkına.
Evet abi.
Ellerinden birkaç tane.
Girmenden versene Yiğit.
Aynı boya abi hemen hemen. Kaç tane?
Buyurun.
Üç tane. Dört tane. Tamam.
Onlar beşi bir abi. Bunlar bak beşi bir kilo onlar.
Özge bir kilo yedi yüz elli gram, iki yüz elli.
iki yüz elliymiş abi.
Beşi bir abi onlar beş. Ha? Bunlar bak.
He?
Beşi bir olması lazım. Bak
Bir kilo daha fazla
iki yüz
ben sana söyleyeyim bak ya.
mı?
elli bu kimin?
Bir kiloyu biraz geçer baba.
Bak ben bana bakmazsan gözünü alsın bana söyleyin.
Bir kilo yüz elli gram yüz altmış lira.
Bak bana bakma bak.
Bir kilo yapamam yani.
Beş tane iki lira
Çıma çıma gelmez. Kalsın bak.
Bak,
Özgür şunu al bakalım benden.
bak beş tane
En son iki yüz ellide kaldık.
dört tane üç lira.
Evet, bir kilo iki yüz elli.
Abi bir kilo rast gelmiyor.
Abi azıcık fazla olabilir.